500 kere daha.
Hacı abiler. Egoist Pati'den önce koymam yok mu bu videoyu?
20 saniye mi yazıyor? Aynen 15 saniye kaldı.
Of of. Ego ağzına sıçayım kardeşim. Metro ile girmemizle alakası yok. Hayır. Olay şu değil. Hani yakın bir yerde değil yani. Adam kaç saattir bunu yapıyor biliyor musunuz siz?
Daha 4 kişi var. Hepsi kapıda mı acaba?
Son takım son safe'te.
Bence hepsi kapıda.
Dönüp duruyorlar orada şimdi.
Hadi adam şurada olsa sabahtan beri yapıyor yani.
Peki hepsi kapıda olursa ne olur?
Sonsuza kadar böyle kalır oyun.
Biri pes edene kadar.
Win geliyor.
Kaç tane first aid var Gazi? Versenize kanka.
0.
Sıfır mı?
Al Can abi şu 5 tane. Büyüyü basma.
O öldü lan.
Diğer salak da düşerse aynı anda düşmeleri lazım.
Büyük adrenalini de bas.
Büyüğü hiç basmayacağız mı?
Hayır, büyük basarsan ölürsün. Normal ilk yardım kiti bak burada 5 tane var. At hepsini.
8 bende.
Abi her türlü ne kadar kemplersen kemple onlar gir çıktan yine şey yemeyecek ki.
Biliyorum biliyorum ama en azından hani şey olsun.
Yok.
Ama metroya yakındı.
13 tane oldu. Sadece bunu basacağım ben, değil mi? Sadece bunu.
Aa, Ali burada bomba var, gelme gelme. Ali önümü blok attın ya.
Allah belalarını versin ya. Lan. Vallahi puan kazanamayacağız ya. Puan kazanamayacağız. Ona üzülüyorum ya. Birinciye zor puan veriyorum.
Oğlum bunları niye almıyorsunuz? Büyük medi ilk başta basarsın.
Hayır basılmıyor.
Bas.
Büyük medi basamaz bu arada büyük ihtimalle. Yani her yine de atayım mı?
Yok canını bir...
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bende 13 tane first aid oldu.
Tamam.
Herhalde basarım diye düşünüyorum.
Hayır, alan dışı git, canını biraz azalt, geri gel.
Gerek yok ya. Ben riske atamam ben.
Tam şeyken gelirken bas.
Hay adamlar tam bir işsiz kardeşim ya.
Ha,
Hani kaç saattir bunu yapıyor ya.
abi dur, Ego'yu arayacağım. Şu anda Ego'yu arayacağım.
Ara küfür et ya.
Bir dakika.
Bu arada bir kişi ha, bir kişi.
Evet.
Biri düştü, öbürü de düşse.
Tamam.
Peki öldü.
Diye mal yapamamış o.
Ha, ölmüş aynen.
Geri zekalı, beyinsiz özürlü.
Öteki de kaçıracak illa ki. Şu an o var ya götünü şutlarını atıyor. Lan oğlum can gitti ya.
Ha, can bas. Büyük medi bas şimdi.
Ya hay sıçayım ya.
Mal mısınız?
Tam büyük bir ya.
Niye vuruyorsunuz oğlum?
Al atarız be.
Büyük medi verin adama.
Candan çok ne var? Al al.
Bas büyük medi.
Canını bas.
Çabuk bas onu.
Ego açmıyor.
Bir de mermi.
Açması lazım telefonu.
Mermi atıyor kardeşim. Boşaltsana çantanı komple. Mermi mi sıkacaksın adamlara?
Mermi görmüyor musun?
<laughs> Allah'ım ya.
Ayar oldum çocuklara ya.
10 saniyesi var. Boostunu fulle.
Full full. Bu işin ortası burası değil mi?
Bana bakacağız artık. <laughs>
Açmıyor. Vallahi açmıyor. Vallahi söveceğimi anladı, açmıyor.
Beni ittirmeyin, yanında yatmayın da.
Bas bas. Buraya gel bas bas.
Tamam burada basacağım artık. İttirme dedik ya, inadına gelirsin değil mi kanka? Kaçarsa ölürüm. Ben kesinlikle öleceğim ya.
Zaten öleceksin kardeşim. Bu adam kaç saattir yapıyor orada.
Ha?
Kapandı.
Kapanıyor.
Kapanıyor.
Şimdiye kadar kaçırmadı. Şimdi mi kaçıracak?
Belli mi oldu? Kaçırır belki.
Yarra!
Büyük kit de dönüyormuş ha bu arada.
Allah Allah.
Ha, iki tane bastım. Ama canın fullken basman lazım. Büyük kit canın fullken basılıyor ya.
Allah Allah.
Aynen.
Hayatım boyunca ilk defa bu kadar hayatta kaldım biliyor musun?
Ha. Bitti hacı, kapandı.
Geliyor win geliyor.
Daha da kalacaksın.
Nasıl oldu?
Şimdi kimmiş o?
Bilmem.
Hayda.
Hayırlı işler.
Oyun bitti.
Ha.
Haydi geçmiş olsun.
<laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.